Burada gözüküyor.
Evet arkadaşlar.
Yanımda kardeşim de var. E şimdi hep birlikte alacağız. Ben ona benim e, ondan sonra iki bin yirmi beş T L mi ne kalıyor?
Evet.
Öyle kalıyor diye biliyorum.
Evet.
Toni Kroos'u kendime transfer ediyorum. Ettim.
Telefon.
Transfer ediyoruz yani, değil mi?
Evet. Evet. Yani ben sen abi sen Galatasaray mı tutuyorsun? Beşiktaş, Beşiktaş, Beş, Beşiktaş.
Ben Fenerbahçe'yi tutuyorum. Daha benim hangi takımı tuttuğumu bilmiyorum da.
Ben
Evet, bak geliyor geliyor.
biliyorum. Fenerbahçe tutuyorum galiba.
Toni Kroos'u alıyorum.
Ben ben Galatasaray ben de Galatasaray tutuyorum ha.
Ve Toni Kroos'u aldık arkadaşlar. Ha bak bu da Galatasaray'da. En iyi ilk on bir diyoruz.
Hangi
Toni Kroos'a bak. Abi şu Toni Kroos'a bak. Bakın.
Galatasaray aç.
Bunu alayım mı arkadaşlar, almayayım mı? Yani bana göre ben almayacağım.
Alma, alma, alma. Gerek.
Bak bu bile diyor alma diyor abi diyor. Ben arkadaşlar niye alayım yani?
Yani o çok kötü.
Belki arkadaşlar Erling Haaland çıkar. Belki e, o bu çıkar.
Ya ben
Arkadaşlar ben bunu almayacağım. Bu bana hatta ben bir keresinde efsanemi e, azandan çıkartmıştım. Ben, ben direkt bunu sattım ha.
evet bunu sat.
Almadı ki daha sadak. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben sadece Toni Kroos'u alacağız diye e, video çektim.
Sen şunu. Al, şu daha güzel.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.
Evet.